Böyle bir şey olur mu ya? 10-15 metre boşaltmışsın altını, üstü zaten geliyor üstü. Dağ gelir. Ondan sonra bütün binalar riske girmiş. Park bütün riske girmiş, her taraf riske girmiş. Ya bura bu kadar boşanır mı abi? Olur mu yani? Yani neye boşalttın ki sonra? Neye boşalttın? Neye boşalttın ki ya? 15 metre yer boşanır mı ya? Üstü dağ. Dağın altını boşaltırsın. Katoyundan burada 15-20 gündür bir aydır katoyundan vuruyorsun bu betonlara. Betonlar buraya hususi beton dökülmüştü. Katoyundan bütün betonları kırıyorsun ya. Bütün her tarafı salladın, binaları soktun bu hala. Ne olacak şimdi?
Her yere sorumsuz olarak kullanıyorsunuz. Buraların çatlakların halini görüyor musun? Eğlenceli olarak yetki veriyorsunuz, yapım izni veriyorsunuz. Sonra da üzerinde durmuyorsunuz. Bu ne olacak? Bunu yetkililere duyuralım.